Map yapan kimse çok uğraşmamış. İki çizgi çizmiş, üstte zombi yığmış, bu kadar. Şimdi ıh diye bir şey gelip koyacak. Aa, oyunun işte şeyi, yararı. Kimse gelmedi. Niye bugün az kişi geldi? Polis. Neredesin sen, polis değilsin. Medkit var, medkit ver. Allah rızası için medkit ver, sonra siktir git. Medkit'i ver, medkit'i ver, medkit'i ver. Medkit versene hiç. Kaçma, medkit'i ver. Ulan ne yaptın üstüme? Lan medkit şerefsiz kaçıyor bizden ya. Medkit gitti ya, medkit gitti ya. Anne ya, medkit gitti. İntikamımı senden çıkaracak. Durun lan. Dişine bakıyorum. Ya ya niye zudu budu bir şey diyorum. Konuşmayı unuttum. Medkit şerefsiz ne? Kaçtı ya. Ne kadar piç. Altın mı? Oho. Geberin. Lan yaktın yaktın ya. Al işte gene boktan bir yere geldim. Evet. Abi şunu siz itseniz var ya size para veririm lan. Ben ölünce oyun bitiyor çünkü. Siz ölseniz hiçbir sikim olmuyor. <coughs> Abi bağırdıkça boğazım gidiyor ya. Sinirlendirmeyin o yüzden beni. Piç dil atacaksın değil mi? Sen bana buradan dil atarken yakalanmıştın. Oha! Lan! Rochelle'den Allah razı ol. Işık niye aydınlatmıyor koskoca şeyi, tipi? Ben tipi çok merak ettiydim. Ya gerçi ekran yansıma yapıyor. Belki ondan görmüyorumdur. üç yüz altmış. Hem de yerde. Bakın üç yüz altmış yapayım. üç yüz altmış. Allah duvara sıktı. Allah charger sikti be. <laughs> Artistlenmeyeceğim bir daha, vazgeçtim. İttirmeyin lan. İttirmeyin. Tek tek niye sıkıyorsun? Ya of. Ne stres atması iyi oldu ya. Gel bunları charger. Öküzsün. Lan ne çabuk döndün. Az önce bu kadar hızlı dönmüyordun. Herkes tüfek alıyor ya. Ben diyorum niye bu mallar ölüyor? Sürpriz. Motherfucker. Ha ha ha. İttirsene. Abi Allah rızası itiyor ya benim. İteleme şerefsiz. Ha ha ha, böyle kötü bir espriyle de. Lan şurası oyunun bittiği yer mi? E beni sikeyim, itin. İtin. Arkadan itin. Aa mermi varmış, itin. Bölümün sonu burasıymış ya. Sabahtan beri sıçıyormuşum. Eh. İtin. Mission complete. Sikerim ha. Devamı varsa küfür. <laughs> Ha, devamı varmış ya. As Splitter. Splinter. Splinter Cell. Sıçayım ama niye artistçe çıkıyorsun? Gidin aş. Buraya gelir misiniz? Kedi sesi geliyor çünkü. Gibi dövüşen kedi sesi geliyor.
<coughs> Abi boğazım acıyor. Ha, ıhlamur gibi bir şey mi yapsam? Neyse iyi olur. Sıç! Ya geldi ya. Tamam öldük, geberdik. Hiçbir sikim şansımız yok. Sıkın, sıkın. Bir tur daha. Bir sen daha. Ucundan değdirin. Bana niye geliyorsun piç? Ya niye giriyorsunuz dibine? Ne mal adamsınız? Zombi. Aa öldü. Öldün. Filmlerdeki gibi düştü piç. Dol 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 dol. Mermi falan bir şey yok mu ya? Of. Ee, şeylerin bası base'ine mi geldik? Basesine öyle diyeyim. O açıl, kapan. Açıl, kapan. Açılma sakın. Hapisi. Hapisi ne ya? Ulan oyun yüzünden dilim, diksiyonum, her bir bokum gitti. Open the door. Açmayacağım lan. Öldü değil mi şuradaki? Aşağı düşmüş olmasın? Güneşlen sen anca zaten. Ne şerefsiz insanlar var. Şş, bak burada. Bak bak bak. Bak. Buradan git. Buradayım. Ah. Big diye ses çıktı. Geri zekalı merdiven var ya. Çok zevkli değil mi merdivenden kaymak? Hocanın teki bana çember takmıştı, aşağı uçmuştum, piç piç gülmüştü. O kadar zevkliydi ki anlatamam. Ha iyi. sıfır sekiz yüz dokuz dokuz yüz doksan sekiz yetmiş iki altmış dört. Ha sikiyim, adamlara bak. Lan. Ha yol varmış. Oo kürek. Nasılsınız lan? Nasılsınız lan? Harbi lan. Oha amına koyayım, altı yüz ufak bir deliğe ateş edeceksiniz ki kimse gelmesin diye. Ne attınız siz ya? Ya sikiyim, sen nasıl girdin içeri? Anca beni bulun. Zaten o medpack'li pezevenk kaçtı ya, moralim bozuldu. Ne ya? Hortum! Sessiz fırsın önce sessizlik. Kesin bir bok olacak. Şuradan çıkalım. Az ön... Abi yani çok üzüldüm ya. Hani böyle arsız belanın, Efecan'ın falan olur ya şeylere. Efecan onların olmaz, onlar gibi emoların olur. Böyle kendi cesedinin üstünde ağlarlar havaya bakıp. Aynen ona benziyordunuz lan. Tipler de aynıymış, kıyafet tutturamadım pezevenk. Üzüldüm şimdi ya. İh. İh. Siktir git. Oo lazer. Lazer hiçbir sikime yaramıyor ya, süs. Böyle lazerli silahlar seksi gözükür ya, ona özeniyoruz. Elimdeki tüfek zaten <laughs> sikim gibi. Çapulcuların şey tüfeği. üç yüz altmış! Ya havada nasıl üç yüz altmışta çekiyorsun? Pezevenk çıktın sen de. Abi kedi gibi bağırıyorlar. Ha siktir. Niye böyle konuşuyorum? Cam bassam mı ki? Azıcık daha dayanabilir. Gördüm. Çık, çık dışarı. Osman Aga ile ben arkadan dolansak, siz de buradan gitseniz aslında öldürürüz. Ya o boomer benim.
Sürpriz. Gördük gördük, kör değiliz. Niye çıkıyorsun geri zekalı, aşağıdayız biz. Mermi bitiyor ya. Of, bitin şunu. Ebeni ya ne? Ya ebeni. Ben şurada saklanayım. Siz vurun bakın, sniper falan çıkarsa şimdi ebemizi bellemez. Sniper yok değil mi? Lan sikeyim, adam gelmişti dibime. Spy'a bak. Olmuyor lan, böyle çok malcı oluyor. Benzetme çok çirkin oluyor. Ay kendimden tiksindim. Böyle sanki videoda konuşacak bir şey bulamamışım gibi hissettim. Eh. Kolu kestim. Ha ha ha. Kolunu kestim. O siktir. Neyse buradan kesiliyor ya. Sıra sende. Sıra sende. Lan sen iki kere. Niye bu kadar küçük? Seninki niye bu kadar büyük? Senin niye yok? Sen niye kızsın? Sen niye ölmedin lan? Şerefsiz. Güya kask takmış ki aşağıya takacaktın. Şuraya kask takacaktın ki sünnet etmeyeyim. Can basabilirim. Kendini iyileştiriyorum. Allah! Can varmış can. Burada yakın görev falan yok mu ya? on beş başarım nedir abi? Bir de diyordum ki bunu alırken kesin başarım yaparım. Oyun görmüyor. Başarımları nasıl geldi buraya? Piç şuradan gidiyordun. Ha siktir. Sıç, sıçtınız yani. Benim yoluma sıçtınız ya. Tamam siktirin gidin. Abi beş beş can götürüyor. Koç. Koç abisi. Oç musun? Şerefsiz misin? Oçsan sen sen değilsin. Snickers. Oçluğunu yok et. Molotofu yakarım ha. Aa! Kurtuldum, kurtuldum, kurtardım. Patlat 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 patlat. Gelin azıcık buraya lan, yiyor şeyi. Ya tinercileri kim yapmışsa kim gibi yapmış, gözü bile yok. Abi bu nasıl bir vücuttur ya? Halı gibi vücut. Seni evime halı olarak götüreceğim. Hadi ateşli bir danstan sonra. Orada bir şey var parlayan. Silah. Ey mermisi fazla diye alıyorum ya. Ya boğazım git. Bu ne ya? Taş mı? Aa, son. Aa şurada mermi vardı ya. Öf. Map'le hiç uğraşın. Ya ya sürpriz, headshot, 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 headshot. Öküz. <laughs> Tam öküz çıktı. Aşağı düştü ya. O kadar. Ananı sikeyim. Vur. Güvenli değil. Yemin et lan. Lan siktir gidin lan. İki dakika bekle. Charger geliyor. Sürpriz. Bırak lan onu. Ya Nick, Allah razı olsun. Vallahi kardeşim Allah razı olsun senden. Dualarımız seninle.
Sübhaneke dinimiz amin. Artistçe üç yüz altmış yapayım mı? üç yüz altmış değil. iki yüz seksen olsun bu da. iki yüz seksen. Bir şey gördüm. Ih! Bir şey yok. Tükürdü pezevenk. Kime tükürüyorsun sen? Benim kim olduğumu biliyor musun? Abi sinerjiler aşağı düşüyor ya. Çok boktan bir yer. Hangi mal böyle bir şey yapar? Ah, can basıyor. Koç hoş değil misin? Dişini göster. Ya sikeceğim senin gibi şeyi. Dişini göstermeyeydin iyiydi. Zombilerden korkunç amına koyayım.
Much, much better.
<laughs> Sarı sarı. Gel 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 şuradan vura vura aşağı düşüreceğim sizi. Aşağı düşün. Sessizlik. Böyle konuşuyor. Atlayayım mı? Eh. Rochelle ne mal çıktın lan. Warning. Man working. Kim o ya? Ana benim resmin aynısını koymuşlar. Facebook'tan çaldınız değil mi lan? Başka zaten yere resmimi yüklemiyorum abi. Resmi yükleyeydim. Oyunun sonu burası. Ya da B kapısı. Kaç oldu? Ulan yirmi otuz dakika mı? Eh. Yüklemek çok büyük sıkıntı olacak ya. Garanti bugün de yükleyemeyeceğim. Yarın kalacak yükleme işi. Aha. Jockey amına koyayım. Ya. <laughs> Öldüm öldüm bildiğiniz öldüm. Gel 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 geçsin ne? Kaburgalarını kırdım. Sen de git. Ben de gelin, ben de gelin, ben de gelin. Bir şey demedim. Ya hadi abi altı yüz uzaktan sıkabilirsiniz. Yerinizdeki yakın dövüş değil. Neyse hadi gidelim. Gene iyi dayandım ya. Aha kemiklerim İleride sıkıntı çıkaracağım. O medkitli piçe bak, kaçacak aklınca. O molotov. O pimp. Ben molotofu istiyorum.
Grab it.
Abi normal kadın gibi alıyorsunuz. Zombi gibi alın. Naz yap biraz. Aa! Aa, sıkın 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 sıkın, mermim yok mu, mermim yok mu ya, havada buraya vuruyorsun. Aha, o nasıl bağırma? Cadı seni yere düşürdü. Biz daha ki seferi onu çıldırtmadı.
Oh, yeah.
Lan biz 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 bir şey biz git.
I think I really hurt something.
Siktir git yani. Abi şeye sinir oldum ya. Left four Dead üç ile ilgili açıklama gelmiş. Left four Dead üç yapacakmışız falan diyorlar. Fakat yapacakmışız. Şunu buldum, şunu şunu al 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 al.
Grabbing for first aid.
Fakat e, yapmak için ne zaman yaparmışlar bilmiyorlarmışmışmış da.
Hey, wait a second. I gotta heal.
Valve istediği zaman oyunu yapacak. İstediği zaman oynatacak. İstediği zaman da siktir git dedirtecek. Çok kötü sesler geliyor. Oo, kapalı yol. Keleşnikov. Keleşnikov ne lan? Kalaşnikov. Aaaa! Geberin.
I'm a reload.
E sahte lan.
Oh, health pack. Nasıl yamyamsınız lan? Anında elinize atıyor. Kapı açıkmış. Hangi piç açtı? Ben açmamıştım. Allah. Harcamayacağım lan. Silaha yazık. Yani bombaya yazık. Tara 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 tara. Abi çok üzülüyorum şu an ya. Videonun boyutu o kadar büyüyecek ki. Keşke bitseydi erkenden. <laughs> Lütfen H D ya da dört yüz seksen p olmadıysa kusuruma bakmayın. Çünkü yüklemek sıkıntı olacak. Çok büyük sıkıntı olacak benim için. O nasıl sestir lan? İnsan gibi ses çıkarın. İnsan gibi. Bir şey var mı? Sürpriz. Hiç çat atacağım, dur. Dur dur dur. Sürpriz. Ha ha ha. Şimdi şunun üstüne bir düşüş. Kemik sesi geldi, bir can gitti ya. Ben ona şaşırdım. Kırılıyor musun? Niye kırılmıyorsun? Eh. Arkadan niye sıkıyorsun Roşa? Bu ne oğlum, çıplaklar kampından mı çıktınız? Bir anda beş tane erkek bir anda çıplak bir şekilde köşeye dönünce korkuyorum. Erkek olsam bile korkuyorum böyle bir konuda. Dur dur dur, hiç at hiç at. Oley. Şöyle tara tara sağa sola böyle filmlerde olur ya, hep özenmişimdi de hiçbir oyunda yapamadım onu. Ulan bir iki mermi değiyor, adam ölmüyor, beni öldürüyor. Hadi zombi pişirelim. Yürü. Yürü kızım. Eh. Geberin. Abi nasıl bir şeydir ya? Aa bunlar gömlekli sanırım, iş görüşmesinden çıkmıyoruz. Bu arada ben Black Ops'un zombileriyle alay ediyordum da bunlarınki de bok gibi. Gözlerinden ışık çıkıyor. Sanki götünden neon lamba sokmuşum da gözüne gelmiş gibi. <laughs> Hay Allah'ım ya. Daha hızlı gidemez miyiz? Çok seksisin. Deprem oluyor. Deprem oluyor. Harbiden deprem oluyor. Deprem oluyor. Oh be. Oh lan üstüne nasıl atladım ben, o mal mıyım neyim? Patla. Lan ya sen. At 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 hop. Aa, böyle kaçarlar işte. Eşsiz kaçma yeteneklerimle. Gemiyi de o tarafta unuttuk mal gibi. Deme. Abi otuz beş dakika oldu. beş dakika daha oynasam amıma koyacak. Ha içim. İçim bir garip oldu. İnternet var mıymış? Varmış lan internet. Güzel. Eh, şu an modem kapının önünde yani. Saat kaç? Buçuk mu? İyi. Demek ki dörtte başlamışım. Yarına kalıyor artık yükleme işi. Yarın cuma hem. Belki öğleden sonra okula gitmem. Oo molotov. Yeah. Can sikeceğim ama ya, itelemeyin arkadan Allah rızası için. Checkpoint. Aa, abi lan bırak onu. Allah rızası için bir bırakın ya. Mermi mermi.
Oh yeah. Look who has an
Oh yeah. Sapık mısın, deli misin, geri zekalısın, mal mısın?
Molotofçu serseriden. Arabesk iki bin on iki. Aa! Niye bu basmadı tuşa? Hiç uğraşamam. Siktirin gidin. Işığa git. Ya siz niye malsınız? Niye sıkmıyorsunuz? Üstüme zıpladı, yetişemedi. İşte kızlar da sokakta böyle yapıyor. Benim üstüme zıplıyor ama yetişemiyor. Arkadan silahla vuran olmuyor tabii ki de. As! Ya şu sesi çıkarmasam var ya seni tanımayacağım ha. Aa, öyle bağırıyorsun. Abi bir çekilin, bir çekilin. Abi can kalmadı. Aa canım varmış. Geliyor. Eh. Eh. Ben bir can basayım da. <coughs> Oha Roşan uçtun. Orada mı ki? Aha. Oha, yerli kabilenin, sen hangi kabiledensin? Nasıl bir danstır bu? Ya Rochelle'i kaldırın amına koyayım. Beni kaldırmıyorsunuz, kızı kaldırıyorsunuz. Tabii Koç da zenci, Rochelle de zenci. Değil mi? Gel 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 gel. Sürpriz. Sürpriz. Ya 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 illa itmem. Lan bırak onu piç. Hadi abi az kaldı. Koç sayende kurtulmuş. Allah razı olsun bizden. Hadi abi az kaldı. Bitişi görüyorum. Bitişe doğru koşun. Bitişe doğru itin. İtin. İt. Bırak onu. Abi charge çarptı. İtin.
Don't waste this by letting
Basma cam falan. İt. İt bitti.
Nick, I should probably just hang on.
Kendimi savunayım mı?
Now don't wait.
Aa hadi it abi, hadi abi az kaldı. Abi üç metre. üç metre. Ölürsem küfrederim.
I don't.
Kimse gelmiyor ki. Boş yere panik oldum.
Doctor Nick fix you up.
Ve bir bölümün daha sonuna geldik. Videoyu daha fazla uzatmak istemiyorum. Çünkü boyutu büyüyecek. Ben Flox doksan altı. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Let me heal you.
Get to car mı? Eh. Binin, harbi sıçarım. Harbi sıçarım ağzınıza. Harbi sıçarım. Buradan mı bineceğim? Lan get to car, arkadan binin. Binin al. Zoe geldi. Zoe. Zoe, Zoe. Rochelle, Zoe. Her ne kadar Rochelle. Rochelle, Rochelle, Rochelle. Abi ölürsem bırakırım. Oh be. Seksi bir şekilde oyunu bitiriyoruz. Arkasında biz yokuz. Boş araba gidiyor. Ben Flox doksan altı. Bugün size Left four Dead iki çekmeye çalıştım. otuz dakikalık bir video oldu. H D yüklemediğim için kusura bakmayın. Çünkü boyutu çok büyük olacak. Sağ kalanlar kaçtı. Bunu biliyoruz. Biz geri zekalı, mal, öküz, hayvan, şerefsiz, piç değiliz. Ee, haritayı indirmek için <clears throat> Left four Dead iki map'e girebilirsiniz. İsmi Play Hoodoo ya da Hoodoo, öyle mi diyeyim? By Mix Media yapmış. Buradan Mix Media'ya da teşekkür ediyoruz. Hiçbir bok olmadı. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Ee, daha fazla aşağı inen mi? İnen mi ki? Ne de bilirim. İnmeyebilirim. Aa ben niye bunu ikiye bölmüyorum videoyu? Geri zekalı çıktım ya. İzlediğiniz için teşekkürler.